Sekizinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki soruların hangisinin cevabı yukarıda verilmemiştir? Sorulara bakalım. Mesmuha, ma'nın anlamı ne? İsim. İsim zaten. He de onun, bayan için kullanılan bir zamirdir. Onun adı ne? Onun ismi ne? Eyne Rumeysa? Rumeysa nerede? Hel ente salih? Sen salih misin? Men huve? O kim? Ma hâzihi? Bu nedir? Şimdi arkadaşlar sorulara dikkat edelim. Bunlardan bir tanesinin cevabı yukarıda yok. Yukarıda her ne kadar beş tane cevap olsa da biri bunlara ait değildir. Bu tür sorularda zamirlere, işaret isimlerine çok dikkat edelim. Onun adı ne? Mesmuha. Yani demek ki bir bayanı işaret, işaret ediyor, gösteriyor. Diyor ki o bayanın adı ne? Eğer burada cevap şöyle deseydi, ismi Hatice, benim adım Hatice deseydi direkt o yanlıştı arkadaşlar. Çünkü ismi Hatice mesmuhanın değil, mesmuki'nin sorusu, mesmuki sorusunun cevabıdır. Mesmuki. Veya e, cevap şöyle olsaydı, ismuhu Ali olsaydı bu da yanlıştı. Çünkü ismuhu Ali cevabı mesmuhu sorusunun cevabı olurdu. Mesmuhu, onun, o erkeğin adı ne? Mesmuha da mutlaka bir bayan e, olmak zorundadır ve ha zamiriyle söylemek gerekiyor. Cevaplara bakıyorum. İsmuha, işte burada. Onun adı Ayşe. Onun adı Ayşe. Mesmuha, ismuha Ayşe. Eyne Rumeysa? Rumeysa nerede? Rumeysa bir bayan olduğu için Rumeysa fil beyt, evde. Burada de anlamını veren fi harfi cerimiz, edatımız diyebileceğim gibi bayan olduğu için onun yerine üçüncü şahıs zamiri kullanıp hiye fil beyt de diyebilirim. O evde. Niye hiye kullandım? Ente'yi, e, enti'yi kullanmadık. Çünkü biri size geliyor diyor ki Rumeysa nerede? Rümeysa'yı gördün mü? Nerede? Dolayısıyla Rumeysa o karşınızdaki konuştuğunuz kişiyle aranızda üçüncü şahıs oluyor. Üçüncü şahıs. Üçüncü şahıs için bayan bir şahıs olduğu için kullanacağımız üçüncü şahıs müennes zamiri hiyedir. Eğer Eyne Hasan sorsaydı o zaman hüve fil beyt derdik. Rümeysa'yı sorduğu için hiye fil beyt, o evdedir. Bu da doğru. Ee, bu sorunun da cevabı yukarıda vardır.
Peki hel ente salih, sen salih misin? Hel ile sorduğumuz cevapla ya evet diyeceğiz ya hayır. Bakıyoruz evet cevap. Naam ene salih, ben salihim. Salih erkek olduğu için ente ile soruyoruz. Hel ente salih, sen salih misin? Naam evet, ene salih, ben salihim. Bu sorunun cevabı da burada var. Men huve, o kim? Men canlılar için kullanılan kim anlamındaki soru edatıdır. Huve üçüncü şahıs, o anlamındaki bir zamirdir. O kim? Men huve, cevap huve Kemal, o Kemal. Yine huve muallim, o öğretmen. Huve ebi, o benim babam. Huve ammi, o benim amcam. Huve müderrisi, o benim öğretmenim e, şeklinde söyleyebiliriz. Huve ahi, o benim erkek kardeşim e, şeklinde veya huve ibnu muallimi, o öğretmenimin oğlu şeklinde diyebiliriz. Bu sorunun cevabı da yukarıda var. Ancak bakıyorum C şıkkına. Ma hâzihi, ma cansızlar için kullanılan bir soru edatıdır. Ma hâzihi, bu nedir? Cevabına bakıyorum. Hâzihi muallime demiş. Hâzihi arkadaşlar doğru. Burası doğru. Hâzihi ile sormuş. Hâzihi ile cevap verecek. Ancak muallime bayan öğretmen. Bu bayan öğretmendir diyebilmem için cevapta onun sorusunu ma ile değil, yani cansızlar için kullanılan soru edatı ile değil, canlılar için kullanılan men soru edatı ile sormak zorundayız. Men hâzihi, bu kimdir diye sorsaydı o zaman cevap doğru olurdu. Hâzihi muallime, bu bayan öğretmendir. Ma ile sorduğuna göre ne diyebiliriz? Hâzihi mektebe, hâzihi medrese, hâzihi nafize, hâzihi seyyara, bu bir arabadır, bu bir okuldur, bu bir penceredir şeklinde kullanabiliriz. Hâzihi seyyara, bu bir araba. Cansız olduğu için arkadaşlar, yani cansızlara sorduğu için ma ile, ama hâzihi muallime ma hâzihinin değil, men hâzihinin cevabı olduğu için bu sorulardan cevabı yukarıda olmayan C şıkkı arkadaşlar. Ma hâzihinin cevabı yukarıda yok. Dokuzuncu soru. Cümlesinin Türkçe karşılığı nedir? Hadikatul beyt vasi'a. Hadika bahçe, beyt ev, vasi'a geniş. Kelimeler bu anlama geliyor. Şimdi Türkçe'ye çeviriyoruz.
Evet. Okul var mı? Yok. O zaman A'yı eledim. Mutfak var mı? Yok. B'yi eledim. Anne var mı? Yok. C'yi eledim. Buzdolabı var mı? Yok. D'yi eledim. Kelimelerin anlamını bilmek görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar önemli. Evin bahçesi geniştir. Cevap D şıkkı olacaktır. Ee, özür dilerim iki D olmuş. E şıkkı olacaktır. Evin bahçesi geniştir. Evin bahçesi geniştir. Hadikatul beyt vasi'a. Evet, burada geniş olan ev değil, evin bahçesidir. Bahçe kelimesi kapalı T müennesle geldiği için, kullandığı için dolayısıyla geniş kelimesini de müennes ile kullanıyoruz. Yani kapalı T getirerek kullanıyoruz. Cevap evin bahçesi geniştir. Onuncu soru, aşağıdaki kelimelerden hangisinin Türkçe karşılığı yukarıda verilmemiştir? Gurfe oda, fellace, evet, fellace buzdolabı, gassale çamaşır makinesi, hadika bahçe. Bunlar hep derste işlediğimiz kitapta geçen kelimeler, farklı kelimeler değil. Merkezü tasavvuk alışveriş merkezi yani A V M. Hangisi yok arkadaşlar? Çamaşır makinesi var. Buzdolabı var. Bahçe var. Alışveriş merkezi var. Ancak gurfe, oda anlamındaki gurfe kelimesinin Türkçe karşılığı yok. Cevap A şıkkı. Mineyne ente kadim sorusunun doğru cevabı aşağıdakilerden hangisidir? Mineyne ente kadim arkadaşlar erkeğe sorulmuş bir sorudur. Bunu bayana sormak isteseydik min eyne enti kadime şeklinde sormamız lazım. Yani kadim kelimesinin sonuna kapalı T gelmesi lazım. Mineyne enti kadime. Ne demek? Mineyne ent nereden? Zaten birisine nerelisin diye sorduğumuz zaman mineyne ente diyorduk. Mineyne ent nerelisin? Ancak burada kadim geldiğine göre nereden kadim geliyorsun demek. Nereden geliyorsun? Mineyne ente kadim. Nereden geliyorsun? Nereden geliyorsun? Geliyorum demek için arkadaşlar ene kadim ifadesini kullanıyorduk. Ene kadim min. Ene kadim min. Çünkü nereden, denden anlamını veren buradaki min anlamındaki harfi cer edat. Bunu men ile karıştırmayalım. Men kim demek?
Min bu bir harfi cer yani bir edattır. Dendan anlamı verir cümleye, kelimeye. Dendan, nereden? Mineyne ente kadim veya mineyne enti kadime. Eğer bayana sorulursa, mineyne enti kadime diye sorulursa bayan cevap olarak ene kadime. Bunun sonuna kapalı T'ye getirmesi lazım. Ene kadime min. Ene zahib ben gidiyorum demek. Ene zahib ilel kariye. Kariye köy. Köye. Buradaki ila e a anlamı veriyor. Köye gidiyorum. Ene amil ben işçiyim. Ene amil işçiyim. Fil masna. Masna fabrika. Fabrikada. Fabrikada işçiyim. Neam, neam ile cevap verebilmemiz için arkadaşlar soru hel ile başlaması lazım. Hel ile başlamadığı için direkt eleyebilirsiniz. Evet, ene bi hayır. Ben iyiyim, şükran, teşekkür ederim. Yani bu sorunun, e, bu cevabın sorusu nedir? Evet, ben iyiyim, teşekkür ederim. Hel ente bi hayr. Sen iyi misin? Hel ente bi hayr? Naam, ene bi hayr. Şükran. Huve kadim. Evet. Mineyne huve diye sormadı ki cevapta huve diyelim. Huve o, kadim geliyor min İstanbul. İstanbul'dan geliyor. Huve kadim o geliyor min İstanbul. Arkadaşlar size soruyor. Nereden geliyorsun? Dolayısıyla ente'yi nereye dönüştüreceğiz? Ene'ye dönüştüreceğiz. Ene kadim. Hiçbir şey bilmesek bile mineyne ente kadımda kadım kelimesini A'da görüyor muyum? Görmüyorum, eledim. B'de görmüyorum. C'de görmüyorum. Sadece e, C ve E'de görüyorum. Değil mi? A, B, D'de kadım yok. Peki ene kadım minel beyt, evden geliyorum. Huve kadım min İstanbul, İstanbul'dan geliyor o. Kime sormuş? Sana. Mineyne ente, sen geliyor musun? Türkçe sorsak bile nereden geliyorsun? Evden geliyorum deriz değil mi? O evden geliyor demeyiz. O yüzden ente eneye dönüşeceğini e, anlamamız gerekiyor. Cevabımız C şıkkı olacaktır kıymetli arkadaşlar. on ikinci soruyla devam ediyoruz. Bakın burada da o dediğine göre o oturma odasında, o anlamında iki tane zamirim var. Biri hüvedir, biri hiyedir. Hüve ve hiye olmayanları ele. Bakın burada hüve yok. Burada hüve hiye yok. Eledim. Ene fil maksif, ene ben, maksif kantindeyim. Eyne enti, sen neredesin? Sen neredesin? O oturma odasında. O, hüve.
Hiye. Hüve. Tamam. Hüve fis sale. Sale salon. Bunları hatırlıyorsanız beşinci sınıf kitabında da vardı değil mi? Evin bölümlerinde vardı. Fis sale. Buradaki fi deda. Salonda. O salonda. Biz ne arıyoruz? Oturma odasında. Eledik. Hiye o fil matbah. Matbah mutfak. O mutfakta. O mutfakta. Onu da eledik. Hüve o fi gurfetil culus. Gurfe oda demek. Culus oturma. O oturma odasında. Oda anlamını veren buradaki fi harfi cerimiz, edatımız. O oturma odasında. Cevabımız E şıkkı. Peki anne ve Tarık arasında geçen bir diyalog var. Yukarıdaki diyaloğa göre boş bırakılan yerlere hangi kelimeler gelmelidir? Anne diyor ki meta isteykazte ya Tarık. Meta, meta isteykazte ya Tarık. Meta ne zaman anlamındaki bir soru edatımız. İsteykazte uyandın. Ne zaman uyandın? Tarık isim burada. Ne zaman uyandın Tarık? Tarık cevap veriyor. İsteykaztu boşluk. İşte bu boşluğa gelecek. Ne zaman? Yani bir zaman ifadesi gelecek. Bakıyoruz zaman ifadesine arkadaşlar. Savt ses demek. Gurfe oda demek. Tabi bunları ezberlememiz gerekiyor. Savt ses, gurfa oda. O zaman eledim. Hadika bahçe demek. Bahçe. Babul beyt evin kapısı demek. Bab kapı. Babul beyt, bab kapı, beyt ev, evin kapısı. Bakın bir zaman ifadesi var mı? Yani saat birde, sabahleyin, işte erken, geç, akşam, öğlen herhangi bir zaman ifadesi yok değil mi? O yüzden D'yi de eledim. Bakıyoruz mübekkiran erkenden bir zaman ifadesi, sabahen sabahleyin bir zaman ifadesi, mesaen akşamleyin bir zaman ifadesi değil mi? Akşam, akşamleyin. O zaman B, C ve E şıklarından birisidir. Yani isteykaztu sabahen diyebilir mi? Diyebilir. Sabah uyandım. İsteykaztu mesaen akşam uyandım. İsteykaztu mübekkiren erkenden uyandım. Demek ki bu soruyu ikinci boşluk dolduracak. Devam ediyoruz. Anne diyor ki mineyne ye'ti. Mineyne ye'ti nereden? Nereden? Ye'ti geliyor.
Mineyne nereden ye'ti geliyor? Hâze savt bu ses. Bu ses nereden geliyor? Ya ummi. Anne. O zaman şurası arkadaşlar Tarık olacak. Şu değişecek. Tarık annesine soruyor. Bu ses nereden geliyor anne? Annesi de diyor ki ye'ti geliyor. Hâze savt bu ses nereden geliyor? Min dendan olduğunu söyledik. Bakalım şıklardan. Min nazif, nazif temiz demek. Temizden. Olmaz değil mi? Eyne ent, neredesin? Neredesin? Ye'ti hâze savt, bu ses geliyor, neredesin? Olmaz. Ama min dâhili sellâce, dâhil iç, sellâce buzdolabı. Buzdolabının içinden. İsteykaztu mübekkiran, erkenden uyandım. Ye'ti geliyor. Hâze savt, savt ses demek. Hâzâ bu. Bakın ses müzekker olduğu için hâzâ işaret ismini kullanıyoruz. Bu ses geliyor. Min dâhili sellâce, buzdolabının içinden geliyor. Cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Aşağıdaki kelimelerden hangisi bir yiyecektir? Evet. Soruları hazırlarken arkadaşlar işlediğimiz konulara göre değil mi? Birinci konumuz günlük hayattı. İkinci konumuz yiyecekler ve içecekler. El-me'kulat vel meşrubat. İkinci ünitemizin birinci dersi neydi? Fil fetur, kahvaltıda. Bakıyoruz kelimelere. Halib, süt, maun, su, asir, meyve suyu, cübn, peynir, şay, çay. Bu tür sorularda arkadaşlar kelimelerin anlamını bilmemiz gerekiyor. Aksi halde yapamayız. Bir yiyecek burada bakıyoruz. Yiyecek olan peynir değil mi? Diğerleri birer içecektir. D şıkkı. Aşağıdaki kelimelerden hangisi bir içecektir? Kahve bir içecek. Kahvetun. Kahve. Kahvetun bir içecek. Cevap A şıkkı. Asel, bal, hubz, ekmek, beyd, yumurta, zübde, tereyağı. Dördü bir yiyecek ancak kahve bir içecektir. Cevap A şıkkı. Çok kelimeleri bilirseniz arkadaşlar rahatlıkla yapabileceğiniz bir sorudur.
Mâzâ nel'ab el-yevm sorusuna aşağıdakilerden hangisi cevap olamaz? Mâzâ ne? Nel'ab oynuyoruz. El-yevm bugün. Bugün ne oynuyoruz? Mâzâ nel'ab el-yevm. Bugün ne oynuyoruz? Bakalım. Ha, burada direkt arkadaşlar e, yani nel'ab el-yevm kuretel kadem dememiş. Nel cevapta şöyle diyebiliriz. Maza cevapta olmaz zaten. Soru edatları cevapta olmaz. Nel'ab oynuyoruz. El-yevm bugün, küretel kadem futbol. Futbol oynuyoruz. Olabilir. Küretel yed neydi arkadaşlar? Handbol. Değil mi? Küretel yed handbol. Küretel selle basketbol. Lubetü da'bule, evet, da'bule misket. Misket oyunu. Kürete taira var. O da voleybol. Kürete taira voleybol. La tagdeb kızma. Hangisi cevap olamaz? Bugün ne oynuyoruz? Nel'ab el-yevm kuretel kadem. Nel'ab el-yevm kuretel yed. Nel'ab el-yevm kuretel selle. Nel'ab el-yevm lubetel da'bule. Misket oyunu ancak la tagdeb kızma. Bugün ne oynuyoruz? Kızma şeklinde cevap olmaz. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Yukarıdaki diyaloğa göre öğretmen öğrenciye hangi soruyu sormuştur? Öğretmen öğrenciye bir soru sormuş. Öğrenci de cevap ene ben zahip gidiyorum. Ene zahip ilel beyt eve gidiyorum. Eve. Şuradaki ila ea anlamına gelen harfi cer edatımız. Bu şekilde cevap vermiş. Eve gidiyorum dediğine göre öğretmen ne sormuştur? Nereye gidiyorsun değil mi? Nereye gidiyorsun? Mineyne ent nerelisin? Mesmuhu onun adı ne? Keyfe haluk nasılsın? Hel ente talib sen öğrenci misin? Hel ente talib. Mineyne ent diye sorsaydı öğretmen, öğrenci diyecekti ki nerelisin? Enemin Adıyaman, Adıyamanlıyım. Enemin Rize, Rizeliyim. Enemin İstanbul, İstanbulluyum. Keyfe haluk sorsaydı nasılsın? Ene bi hayr, şükran. Ene bi hayr, elhamdülillah veya lestu bi hayr, iyi değilim. Ene mariz, ben hastayım. Eş'uru bi elemin, ee, ben kötü hissediyorum. Fi ra'si, başımda. Başımda bir ağrı hissediyorum, acı hissediyorum.
Hel ente talib, sen öğrenci misin? Naam ene talib, ben öğrenciyim veya la ene muallim, ben öğretmenim şeklinde cevap verebilirdi. Ancak E şıkkında ila eyne ente, ila eyne ente, sen nereye zahip gidiyorsun? İla eyne ente zahip, nereye gidiyorsun? Öğrenci cevap veriyor. Ene zahip ilel beyt, eve gidiyorum. Yine bunu eğer bir bayana soracak olursak ila eyne enti zahibe, enti zahibe şeklinde kapalı T ile getirmemiz gerekiyor, kullanmamız gerekiyor. O bayan öğrenci cevap vereceği zaman da ene zahip değil, ene zahibe, ben gidiyorum şeklinde kapalı T ile getirerek kullanması gerekiyor.